Her anne baba kendi çocuğunun belli davranış kalıplarını benimsemesini ve kendilerinin öngördüğü yaşam modelini onların da öngörmesini, yaşamasını isterler. Halk ifadesiyle çocuklarına şekil vermek istiyorlar. Bu çok doğal. Ancak bu nasıl olacak? İşte bütün sıkıntı burada gizli. Bir varlığa şekil vermenin iki yolu vardır. Birincisi, cansız varlıklara şekil veriyoruz ancak bu dışarıdan müdahale ile olur. Bir odun parçasına bir marangoz dışarıdan şekil verir. Keser, biçer, yontar, doğrar, eğer büker bir masa çıkartır. Bir sandalye çıkartır. Veya bir heykeltıraş eline aldığı bir mermer kalıbını yontarak, törpüleyerek ona bir şekil vermeye çalışır. Bu cansızlar için geçerli bir yöntem. Yani dışarıdan müdahale ederek şekil vermek diyoruz. Bu da bir eğitimdir. Ama cansızlara uygulanan bir eğitim şekli. Diğer yöntem ise canlılara uygulanan yöntem. Yani bir canlının, bir çekirdeğin, bir yumurtanın şekil almasını sağlamaktır. Bu da bir terbiye çeşididir. Ancak burada ince bir sır var. Anne babaların en çok yaptığı hatalar işte burada gizli. Çünkü canlı varlıklara dışarıdan müdahale ederek baskıyla, zorlamayla, dayatmayla, hiddetle, şiddetle şekil veremezsiniz. Tam aksine yapısını bozarsınız. Mesela bir kayısı çekirdeği düşünelim. İçinde bir ağaç gizlidir. Ağacında milyonlarca meyvesi var. Onu açığa çıkarmanız lazım. Çekirdeğe dışarıdan müdahale ederek onu kırarak içinden çıkarmaya çalışırsanız çekirdeği yok edersiniz. Potansiyelini tamamen mahvedersiniz. Veya bir yumurta düşünelim. Yumurtanın içinde bir tavuk var. O tavuğu dışarı çıkarmak için eğer kabuğunu kırmaya çalışırsanız o canlının hayatını yok edersiniz. Dikkat ettiyseniz bitki bir canlı olduğu için, hayvan bir canlı olduğu için onun gelişimi, ona şekil vermeye çalıştığınızda dışarıdan müdahale doğru değil. Hele hele insanoğlu en yüksek canlı mertebesi olduğundan dolayı dışarıdan müdahale ettiğinizde bütün bütün yapısını bozarsınız. Ve pedagoji ilmi bize diyor ki bütün psikolojik patolojilerin, psikolojik rahatsızlıkların, kişilik bozukluklarının nedeni anne babaların çocuklarının hatalarını düzeltmeye çalışırken kullandıkları yanlış yöntemlerin sonucudur. Yani dışarıdan müdahale etmek. Peki öyleyse hocam hangi yolu deneyeceğiz? İçine girmeye çalışacaksınız. Yani yumurtanın içine, yani çekirdeğin içine nüfuz edilmesi gerekiyor.
Çocuğun içine nüfuz edilmesi gerekiyor. Bununla ilgili bir yol denememiz lazım. Mesela tavuk yumurtasına sarılarak sıcaklığını göndermeye çalışır yumurtanın içine doğru. Toprak çekirdeğe sarılarak sıcaklığını ve güvenini çekirdeğin içine doğru akıtmaya başlar. Göndermeye başlar. Manevidir bunlar. Fiziksel değildir. Aynen öyle de bir çocuğa da anne babanın hissettireceği temel duygular var. İşte bu temel duyguları alan çocuk içindeki potansiyelini, yeteneklerini farkında olmadan açığa çıkartır. Bu da sevgi, güven, koşulsuz kabuldür. Anne babanın koşulsuz sevgisini, koşulsuz ilgisini alan bir çocuk kaygısız bir çocuktur. Kaygılardan arınan bir çocuğun potansiyeli patır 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 mantar gibi açığa çıkmaya başlar. Çünkü kendini güvende hissediyor. Bunun özellikle erken çocukluk evrelerinde çocukların buna çok ihtiyacı vardır. Belki sadece ihtiyaçları budur. Koşulsuz sevgi, olduğu gibi kabul edilmek, kıyaslanmamak, suçlanmamak, aşağılanmamak, değersizleştirilmemek. İşte bütün bunlar dışarıdan bir müdahaledir. Dışarıdan yapılan müdahaleler çocuğu kaygılandırır, çocuğu endişelendirir ve çocuk kendisine odaklanamaz. Onun için uzmanların ısrarla vurguladıkları konu sevgidir ve ilgidir. Nitekim bir anne ve bir babada çocuğa karşı yoğun bir şefkat vardır. Şefkatin adı koşulsuz, şartsız sevgi demektir. Hiçbir beklenti içerisinde olmadan verilen sevginin adı şefkattir. Annede yoğun bir şekilde vardır. İşte anne çocuğuna bu şefkati, bu sevgiyi verdiğinde, anne de kendini güvende hissettiğinde bu defa çocuğun o gizli binlerce yeteneği sizin hiç haberiniz olmadan patır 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 açığa çıkar. Binlerce tohumu serpersiniz toprağa. Her tohum kendisi olur o toprakta. Çünkü her tohum topraktaki güven ve topraktaki sıcaklık, sevgi sayesinde kendisi olur. Hiçbir tohumu bir başkasına benzetme zorluğu toprakta yoktur. Toprak çekirdeklere baskı uygulamaz. Çekirdekleri zorlamaz. Çekirdeklere şekil vermez. Güven ve sevgi sayesinde her tohum kendisi olur ve kendisini gerçekleştirme fırsatı bulur. İşte çocuk eğitimi tam da budur. Eğer sevgi, ilgi eksik olursa bu defa çocuğun bir takım yanlış davranışları ortaya çıkmaya başlar. Gerilen anne baba, kızan anne baba, öfkelenen anne baba bu defa çocuğa dışarıdan şekil vermeye başlar. İşte kısır döngü orada başlar. Siz dışarıdan çocuğa şekil vermeye başladıkça çocuğun yapısını daha da zarara uğratırsınız. Yapısı zarara uğrayan çocukla aranızda çatışma başlar. Bu çatışma kaba kuvvete, Şiddete, baskıya dönüşür. İşte orada takılır kalırsınız. Onun için çocuğun içindeki bütün yeteneklerin, bütün potansiyellerin gıdası güven ve koşulsuz sevgidir. Bunu verdiğinizde bir ömür boyu hem rahat edersiniz hem de sizin öngördüğünüz o yaşam şekli neyse, o hayat modeli neyse, o davranış kalıpları neyse çocuk bütün bunları hiç farkında olmadan benimsemiş ve kendine bir yaşam tarzı haline getirdiğini görmüş olacaksınız.